Ben mesela deseydim ki bir sene önce senle denk gelseydik. Deseydim ki abi bir sene sonra herkes maske takacak. İnanır mıydın? İnanmazdın. Ama ben sana şunu desem. Eğer ki biz bu hastalıktan ibret almazsak Allah bu hastalığı isale çevirse altta bezle gezer miyiz, gezmez miyiz? Gezdirir Allah. Gezdirir Allah. Bugün Müslüman beldesini Allah anlatamıyoruz hesap et. Birine bir Allah anlatsak yandan geçen bakıyor ne yapıyor bu diye. Ya kardeşim burası Mevla'nın memleketi. Mevla'nın mülkü. Sen de Mevla'nı kulsun ben de Mevla'nı kuluyum. Birbirimizi anlatacağız tabii bu işte. Ya biz bu adamı küfre çağırmıyoruz, zinaya çağırmıyoruz, boşa çağırmıyoruz. Allah ve Resulü'nü yoluna çağırıyoruz. Allah ve Resulü'nü Allah ve yoluna, çağırıyoruz. <laughs> Rabbim kazancınıza bereket versin. Dükkanı kazadan beladan muhafaza etsin. Çok bereketli kazançlar nasip etsin. Tamam acizane namazlarımızı ihmal etmeyelim. Uhrevi ahireti ihmal etmeyelim diye geziyoruz. Bir Müslümanın derdine derman olalım. Her şey maddiyat değil. Bakıyorsun nice zengin insanlar var. Mutlulukları yok, huzurları yok. Niye? Hep maddiyatta temenni arıyorlar. Ne fotoğraflar var mutlu insanlar. Fotoğraflar mutlu ama içerisindeki insanlar mutsuz. Niye? Huzur yok. Adam bakıyorsun oraya tatile gidiyor, buraya tatile gidiyor. Ne yapıyor? Maddede teselli bulmaya çalışıyor. Ama kalpleri yaradan Allah ne buyurmuş? Estağfirullah. Ela bi zikrillahi kulub. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutlayın olur. Ya bugün yediğimiz yiyeceklerin en vay çeşit lezzetleri var. İbadetlerin de öyle ama alamıyoruz tadını. Niye? Bak bir misal vereyim ben sana. Beden hasta olduğu zaman da ne yapıyorsun? Hiçbir lezzetten, yemekten lezzet alamıyorsun. Bak da adam acı gelir mi? Gelmez. Ama adamın midesinde safra varsa gelir. İşte bu aynı şekilde ruh için de geçerli. E namaz insana zor gelir mi? Zikrullah zor gelir mi? Nefes alıp veriyoruz. Allah desek, la ilahe illallah desek bir şey olmaz. İşimize engel değil. Ama ve lakin işte nasıl ki beden hasta olunca o adama baklavacı geliyor. Ruhu olan adama hasta olunca da bu sefer o ibadetler de acı geliyor. Ne acayip değil Mevla bunun böyle kanun koymuş yani. O yüzden nasıl ki bedenin tabibine gidiyoruz, ilacını alıyoruz, şifasını görüyoruz Allah'ın izniyle. İşte ruhun da bir doktoru var. Onlar da işte Peygamber Efendimiz'di. Peygamber Efendimiz'den sonra varisleri. Varislerine de ulaşamıyorsak hocalar. Mevla soracak. O hoca da geldi ayağına kulun. Neden ibadet etmedin? Neden kulluğa yönelmedin? Neden bir kendini tedavi etmedin? O yüzden dikkat edelim bu işlere. Mevla Teala Hazretleri'nin bir ayet kelimesi Yasin Şerif'te geçiyor. Habibim biz bunu Kur'an'ı sana indirdik. li zira men kâne hayyen. Diri olanı korkutasın diye. E hocam hepimiz diriyiz. Yemek yiyoruz, görüyoruz. Tavşan öksünü bilir misin? Göz açık oluyor değil mi? Şey i̇şte görüyoruz, konuşuyoruz ama ruhumuz uyuyor. O yüzden Kur'an'ın korkutuculuğu bizi tesir etmiyor. Bir ölüm olduğunu bilen bir insan, ahirete gidip Mevla'ya tek başına hesap vereceğini bilen bir insan bugün böyle yanlış hareketler yapabilir mi ya? Yapmaması lazım. Şey i̇şte bu ne oluyor? Ruhun diri olmadığından oluyor. Rabbim hepimize becerdesin. Ahireti ihmal etmeyelim. Acizane. Vallahi bunun için geziniyoruz. Mevla bize soracak. Kulum sen ibadet ediyordun ama Niye bir Müslümanın elinden tutmadın? Niye benim benim nimetlerimi kulum anlatmadın? Değil mi? Peygamber Kur'an geldi oturdu mu? Kur'an mı okudu? Yok. Cihatlar, savaşlar, İslamiyet'i tebliğ etmek. Bugün Müslüman beldesini Allah anlatamıyoruz hesap et. Birine bir Allah anlatsa yandan geçen bakıyor ne yapıyor bu diyor. Ya kardeşim burası Mevla'nın memleketi. Mevla'nın mülkü. Sen de Mevla'nın kulusun ben de Mevla'nın kuluyum. Birbirimizi anlatacağız tabii bu işte. Ya biz bu adamı küfre çağırmıyoruz, zinaya çağırmıyoruz, suşa çağırmıyoruz. Allah ve Resulü'nün yoluna çağırıyoruz. Gelir gelmez O'nun bileceği bir şey. Kalpler Allah'ın elinde. Biz kimseye zorla bir şey yaptıramayız. Tamam. Ama Mevla'nın istediğine kulağa su kaçıralım. Aynen. Marifet burada. Doğru. Rabbim anlamak nasip etsin. Rabbim gülen yüzünü ahirete de güldürsün inşallah. Var mı bizden Aynen. bir isteğin ağzında? Kendine abi. çok dikkat et. Allah'a emanet ol.